Bu görmüş olduğumuz dünyanın ilk icat edilen kafa kaşıma makinesidir. Bu makineyle kafanızı rahatlıkla kaşıyabilirsiniz. Şimdi size bunun kullanımını göstereceğim. İlk önce cihazımızı 45 derece doğrultuyoruz. Fakat biraz daha doğrultmamız gerekiyor ve aradaki açıyı genişletiyoruz. Ortada bulunan silindir şeklindeki parçamızı yavaş yavaş geriye çekiyoruz ve cihazımızı şekilde görüldüğü gibi şu şekilde havaya kaldırıyoruz. Cihazımızın bu kısmı yere paralel gelecek şekilde ayarlarını yapıyoruz ve sol tarafı biraz dikleştiriyoruz. Şu anda kafa kaşıma makinamız çalışmasına az bir süre kala son aşamasını gösteriyorum. Cihazımızın ana parçasını şu şekilde dikleştiriyoruz ve cihazımız kullanıma hazır. Şimdi kafamızı nasıl kaşıyacağız? Kafamızı kaşımak için aynen şu hareketi yapıyoruz. Çıkartıyoruz ve kaşıyoruz.